Lan şuralarda çakmak yok mu? Çaktırmadan içsem bir sigara. Burada fişek çıkıyordu değil mi? Yok, burası değildi orası.
Vallahi ben Vikendi'yi bilmiyorum.
Burası değildi orası.
Oyunun
Ferhat senin de atlatacağın yere.
Okay.
<laughs>
Ya arkamızda.
Ben nasıl kendi başıma kaldım burada?
Ne dedin hayatım?
Ama da kendi başıma uçuyordum.
Yok kız, niye uçuyorsun kendi başına?
Öyle. Çekil lan.
Gecem arayıp arayıp
Çekil çekil. Vallahi çarptım.
Kim arıyor la? Kızlar mı?
O deli olacağım.
Deli olacağım.
Bu değil ama kim arıyor?
Ferhat duymuyor herhalde.
bin doksan doksan.
bence Ferhat yanlışlıkla
Onca şey.
Bence de. La bana salın, video çekiyorum.
Abi bir kere yetebilecek misin?
Tamam dur. Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım. Bugün Vikendi'deyiz. Vikendi'nin gelişi şerefine bir tane P U B G Mobile videosu atalım dedik. Evet, emülatördeyim.
I need a mag.
Yayınlara gelenler varsa bilirler zaten. Ama yayınlara gelmeyen yoksa da bilemez. Bugün biraz troll oynayacağım aslında. Video çekiyorum diye bütün killleri toplayacağım. Arkasından da video <laughs> çekmedim diye trolleyeceğim. Bakalım hayırlısı. İnşallah yerler. Aa, fişek atıldı.
Arkadaşlarım var demediler mi sana?
Dediler.
O zaman
Ay A V M.
bağıracak.
Lan yanlış.
pas bulamadım.
yedi altmış ikileri hep attım. Dikey attım. Dürbün olan var mı?
Yok abi, iki x var sadece.
Gel bende dört var.
Ver olur. Neredesin hayatım? Geldim.
Hı.
Ver hayatım. Ver hadi yarın.
Attım yanıma.
Flank left.
Evet.
Aa. Bir dakika mikrofonu kapatıyorum. Arkadaşlar her şekilde trolleyeceğim. Çaktırmayın sakın. Lootları ben alacağım, botları ben alacağım. Normal adamlara ilk ben sıkmış olacağım. Çaktırmayın sakın. Ses. Şu evleri alsana.
Marked a location.
Ay, sıkıyorlar.
Sıksınlar. Nerede?
Denizde ses var.
Ananı avradını ya.
Ne oldu ya? Üf.
Düştüm ben. Niye düştüm? Nasıl düştüm?
Bir canım basayım abi geldi.
Kim düşürdü beni?
İki yok mu aşkım?
Var var var, kitim var.
Nereden sıktı ki onlar? Göremedim.
Bir bilsem ben de bilemedim. İkisi de mi öldü?
Evet.
Bir kişi daha var ama orada.
Evet.
Marked a location.
İki kişi var burada, iki.
Gördüm.
Ben niye rushlamadan duramıyorum ya?
Taş, taşın arkası.
Batıyor yemin ederim.
Öldüm ya.
Geleceğim, bir kit basayım, geliyorum.
Öldüm öldüm.
Öldü mü oradakiler?
No.
Sıkmayın lan.
Taşın arkasına baksana üstüne tam. Bu tarafa bakıyor.
Bir göz gösterirse alacağım beynini dedim.
Bayıldı herhalde. Hı.
Bomba attım. Bomba attım, gitme.
Marked a location.
Aşkım bir can doldur sen.
Dolduracak canım olsa dolduracağım, hayatımda yok. Buldum.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Abi adam var orada da.
Marked a location.
Ben öldüm ya.
Marked a location.
Ya bilgisayara bir şey oldu. Sürekli kasıyor ya. E öl.
Yemin ediyorum o adamı sen seni kadar gördüm. Öldürdüğünü öyle gördüm.
Al onu, A V M çıkarsa onu da sen al Ferhat. İki fişeği nereden buldun, ne ara buldun bilmiyorum ama al. Hakkındır.
I got supplies.
beş elli altım yok ki.
I got supplies.
Aman yedi altmış iki. Oo. Bir dakika. Al şu beş elli altıları. Ben de sana beş elli altı attım bir sürü. Kompansatör attım. Bundan attım. Şu lazeri şunu alalım. Tamamız galiba. <sighs> Arkadaşlar dediğim gibi troll videosu olacağı için adamı gördüm sıkmadım farkındaysanız. Adamın önünde durdum falan. Hani bunu oyunculuğumla yargılamayın lütfen, gözünüzü seveyim.
Tamam şu kapıyı kapat. Yine hayır. Anne ya. Tamam elim ben kapının arkasındayım.
Bir on kill yapabilirsek güzel olur ya. yedi oldu. Kaskı zırhı yenileyim durdala. Uy, A V M'ye sekiz x buldum valla.
Dört attım yere lazımsa.
I got supplies. No.
Nerede bu insanlar ya? İkisi biziz, beşi farklı. Banu sende kaç leş vardı?
Hatırlamıyorum ki abi.
Hayatım sende? Aşkım.
Ben de hiç olmaya da bilir ya. Erken öldüm ben.
Aşkım kime sordun?
Kaç leşin vardı diye sordum. Ha?
Kime sordun kime?
Sana sana.
Ha, bilmiyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs>
Ya hayır, Serhat'a da diyorum ya hayatım hayatım diye, acaba kıskanır.
Tövbe yarabbim aşkım, videodayız video.
<laughs>
Artık alışmış.
Alıştı o ya.
Ben boşuna mı diyorum, kıskanmıyorum artık Serhat.
Tövbe yarabbim. Ferhat sende kaç var? Leş.
Dört abi.
Ha, güzel. Ama bu adamlar yok galiba. Haritayı tavaf ettik anasını satayım ya.
Ben şu an şeyi bırakıyorum, telefonu kulaklığı çıkarıyorum da. Oyun başlayana kadar bir şey derseniz duymam.
Tamam hayat. Vay.
Gördüler bak.
Anasını satayım ya. Tekli de kalmış Groza ya.
Helal olsun. Canım sıkıldı ya. Size bir şey itiraf edeyim mi?
Peki abi.
Şey, e, video girişini de tamamen troll odaklı oynayacağım demiştim. <laughs> Yanlışlıkla seninle benim avradım ölümüne göz yumdum. Kusura bakmayın, adamı gördüm A V M ile vurmadım. Tamam. <laughs> Ferhat'a bırak.
Abi zaten yanımdan geçtin. Ben geçtin.
<laughs>
Kaldırmanı bekledim ama bir şey de diyemedim.
Tamamen troll odaklı oynadım. En sonunda öleceğimi bilsem vallahi troll odaklı oynamazdım. Hiç kill mil umurumda değildi, hani şey odaklı oynayayım dedim. Hani troll odaklı oynayayım dedim. Ama olmadı.
Video çıktı mı? Ben hakim olamadım.
Baktım Ferhat beni kaldırmıyor dedim abiye gideyim abi kaldırır. Abi ayağına kadar geldim yanımdan geçtin gittin. Ağlayacaktım bak.
Aşkım.
Efendim hayatım.
Video çıktı mı? Ben hakim olamadım en sonunda.
Video çıkmadı ama keşke çıksaydı da boşuna sizi öldürtmek zorunda kalmasaydım. <laughs>
Neyse abi olsun canın sağ olsun.
Kusura bakmayın vallahi hakkınızı helal edin. <laughs>
Yok.
Etmiyorum lan.
Tövbe de kolay yüzüne çırparım ha.
Etmiyorum lan. Tam alıştırmış beni hayatımlara da Ferhat'la. Hayatım falan diyor. Ben ne bileyim Ferhat'am dedim adı dedim. Allah Allah.
<laughs> Neyse durun bakayım. Bir de
Hayatım diyor.
bir de bitişini yapayım. Belki video olarak paylaşırım, belli olmaz.
Peki peki.
Arkadaşlar bu kadardı. Sonunda öldüm ama kusura bakmayın. Hani troll odaklı oynayacağım dedim zaten başında da kill falan umurumda değildi. Kusura bakmayın, bu seferlik böyle bir video oldu. İnşallah bunu paylaşmak zorunda kalmam ama paylaşırsam da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Alo.
Evet.
Girelim mi bir daha?
Olur.
Weekend. Ama bu sefer
Bir oda kart bulun ya.
bu sefer troll yapmayacağım. Bu sefer gerçekten oynayacağım. Haberiniz olsun hani şey.
Yapma abi yapma. Boş ver.
<laughs> Ağlayacaktım diyor yala.
Abi.
<laughs>
Efendim abla.
Bir oda kart bulun.
Nereden?